Evet, şimdi SSRF zafiyetimize devam ediyoruz. Çözeceğimiz lab bir blacklist uygulandığı söyleniyor. Yine localhost admin'e gitmemizi ve Carlos kullanıcımızı silmemiz istenmiş. Access the lab diyerek lab'ime giriş yapıyorum. Evet, herhangi bir ürünümün içerisine girebilirim. Sonrasında buradan Burp Suite'imizi açalım. Evet, Burp Suite'imi açtım. Sonrasında buradan da Foxy Proxy'mi aktif hale getiriyorum. En son şuradan da Proxy'mi Intercept'i açtım. Şimdi burada check stock diyerek aradaki isteği Burp Suite'de yakaladım. Burada stock API'mizi görüyoruz. İlk olarak bunu bir URL decode yapmakla başlıyorum. Send to repeater dedim. Repeater'a gönderdim. Repeater'a girdikten sonrasında bizim burada verilen bilgide de istenen şey HTTP localhost admin'e gitmesiydi. Fakat blacklist uygulandığı söyleniyordu. Yani bizim blacklist uygulayarak buraya girmemizi, yani gitmemizi engellenmiş olmalı. Hemen şuradan kontrol ediyorum. Localhost dedim. Evet. Bu şekilde localhost dedikten sonra send diyorum. Bir bad request döndü. Bunun için yapmamız gereken bir diğer şey aslında diğer localhost'a gitmek için 192 168 0.0.1 gibi ya da 127.0.0.1, bunlar bizi localhost'a götürüyordu. Bunların da engellenip engellenmediğine bakalım ilk olarak. Deneyelim. Mesela 127 0.0.1 diyerek Deniyorum. Burada yine bad request döndü. Aslında bunu bulmamız için Google'dan kullanımlara bakabiliriz. Bir diğer kullanımı sonrasında bu da engellenmiş mi deniyorum. 127.1 yani 127.0.1'in kısa hali. Bunu da deniyorum. Evet. Burada bize 200 döndüğünü gördük. Bu engellenmemiş. O zaman şuradan admin'e gitmemiz isteniyordu. Buraya admin yazdıktan sonra admin'i gönderdim. Bad request döndü. Admin'i enkodlamayı deniyorum. Gönderdim. Yine bad request döndü. Bir kere daha enkodlamayı deneyelim. Bu şekilde gönderdim ve 200 döndü. Burada Carlos'u arıyorum. Ve şurada şu şekilde Carlos'u gördüm. Kopyaladım. Buraya gelip paste diyerek yapıştırdım ve sonrasında send diyorum. 302 yani aslında sildiğimizi düşünüyorum. Proxy'yi buradan kapattıktan sonra lab'imizi tamamlıyoruz.